Goblin köpek balığı, okyanusların en gizemli ve korkutucu görünümlü canlılarından biri olarak kabul edilir. Genellikle yaşayan fosil olarak adlandırılan bu tür, milyonlarca yıldır neredeyse hiç değişmeden günümüze gelmiştir. Derin suların zifiri karanlığında yaşayan bu köpek balığı, insanlar tarafından çok nadiren görülür. Bilimsel adı Mitsukurina owstoni olan bu canlı, Mitsukurinidae ailesinin hayatta kalan tek üyesidir. Sıradışı ve ürkütücü görünümü nedeniyle denizciler ve balıkçılar arasında çeşitli efsanelere konu olmuştur. Bu videoda derinlerin hayaleti olan Goblin köpek balığının bilinmeyen tüm sırlarını keşfedeceğiz. Bu köpek balığının en dikkat çekici özelliği, yüzünden ileriye doğru uzanan yassı ve uzun burnudur. Burnunun hemen altında, gerektiğinde ileriye doğru fırlayabilen korkutucu bir çene yapısı yer alır. Vücut rengi, diğer köpek balıklarının aksine gri değil, belirgin bir pembemsi tondadır. Derisi yarı saydam olduğu için kan damarları dışarıdan görülebilir ve bu ona karakteristik pembe rengini verir. Yüzgeçleri yuvarlak ve küçüktür. Bu da onun hızlı bir avcıdan ziyade yavaş bir yüzücü olduğunu gösterir. Gözleri oldukça küçüktür çünkü karanlık derinliklerde görme duyusuna diğer duyuları kadar ihtiyaç duymaz. Goblin köpek balığının beslenme şekli adeta bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi benzersizdir. Avını yakalamak için esnek çenesini saniyenin çok küçük bir diliminde öne doğru fırlatır. Bu ani hareket sapan beslenme olarak bilinir ve avın kaçmasına neredeyse hiç fırsat vermez. Çenesi, vücudunun geri kalanından bağımsız olarak hareket edebilen çok özel bağlara sahiptir. Ağzının içi, avı parçalamak yerine sıkıca tutmak için tasarlanmış iğne gibi sivri dişlerle doludur. Yakalanan av, bu kapan benzeri çenenin içinden asla kurtulamaz ve doğrudan mideye iner. Bu canlılar, güneş ışığının asla ulaşamadığı mezopelajik ve batipelajik derin bölgelerde yaşarlar. Genellikle 270 ila 960 metre derinliklerde görülseler de çok daha derine inebildikleri bilinmektedir. Atlantik, Pasifik ve Hint Okyanusu'nun derin kısımlarında oldukça geniş bir coğrafi dağılım gösterirler. Kıyılara ve yüzeye yaklaşmamaları nedeniyle doğal yaşam alanları hakkında detaylı bilgi toplamak zordur. Japonya kıyılarındaki derin hendeklerde daha sık rastlandığı için en çok bu bölgede incelenmişlerdir. Derin suların yüksek basıncına ve dondurucu soğukluğuna mükemmel bir biyolojik uyum sağlamışlardır. Goblin köpek balıkları, derin denizlerde buldukları hemen her şeyi yiyebilen fırsatçı avcılardır. Menülerinde genellikle derin su kalamarları, kemikli balıklar ve çeşitli kabuklu deniz canlıları bulunur. Hızlı yüzemedikleri için genellikle pusu kurarak veya yavaş hareket eden avları tercih ederler. Deniz tabanında yaşayan yengeçler ve diğer omurgasızlar da beslenme diyetlerinin önemli bir parçasıdır.
Mide içerikleri incelendiğinde bazen okyanus tabanındaki çöplerin bile yutulduğu görülmüştür. Besin kaynaklarının kıt olduğu derinliklerde minimum enerji harcayarak maksimum besini almaya çalışırlar. Bu tür ilk kez 1898 yılında Amerikalı ünlü iktiyolog David Starr Jordan tarafından bilimsel olarak tanımlanmıştır. Orijinal örnek, Japonya açıklarında bir balıkçı tarafından tesadüfen yakalanmış ve bilim dünyasına sunulmuştur. Goblin ismi, Japonca Tenguzame kelimesinin İngilizceye çevrilmesiyle literatüre girmiştir. Tengu, Japon mitolojisinde uzun burunlu ve kırmızı yüzlü efsanevi bir yaratıktır. Keşfedildiği günden bu yana, bilim insanları bu garip canlının biyolojisini anlamaya çalışmaktadır. Ancak derin denizlerde yaşaması, onlar üzerinde uzun süreli gözlem yapmayı neredeyse imkansız hale getirmektedir. Yetişkin bir goblin köpek balığı genellikle 3 ila 4 metre uzunluğa kadar ulaşabilir. Ağırlıkları ise boyutlarına göre değişmekle birlikte ortalama 200 kilogramı bulabilir. Yapılan araştırmalarda dişilerin erkeklerden biraz daha büyük olma eğiliminde olduğu gözlemlenmiştir. Şimdiye kadar kaydedilen en büyük örneklerden biri 6 metreye yakın inanılmaz bir uzunluğa sahipti. Vücutları yumuşak ve kas yoğunluğu düşük olduğu için suyun içinde adeta süzerek hareket ederler. Bu gevşek vücut yapısı nötr yüzdürme sağlayarak enerji harcamadan suda asılı kalmalarına yarar. Derin okyanusun mutlak karanlığında avlanmak için görme dışındaki özel duyulara ihtiyaçları vardır. Uzun burunları, Lorenzini ampulleri adı verilen yüzlerce hassas elektroreseptörle kaplıdır. Bu organlar diğer canlıların kalp atışlarının yaydığı çok zayıf elektrik alanlarını bile algılayabilir. Böylece kumun altına saklanmış veya zifiri karanlıkta görünmeyen avlarını kolayca bulurlar. Gözleri zayıf olsa da bu gelişmiş elektrik algılama yetenekleri onlara kusursuz bir görüş sağlar. Bu biyolojik radar sistemi hayatta kalmaları için sahip oldukları en kritik donanımdır.
Goblin köpek balıklarının üreme alışkanlıkları oldukça sınırlıdır. Bilim insanları onların ovovivipar, yani yumurtaların anne karnında açıldığı bir tür olduğuna inanır. Yavrular yumurtadan çıktıktan sonra bir süre daha anne karnında gelişir ve canlı doğarlar. Bugüne kadar hiçbir zaman hamile bir dişi örnek canlı olarak incelenememiştir. Bu nedenle gebelik süresi ve bir batında kaç yavru verdikleri tam bir muammadır. Derin denizlerin ulaşılmazlığı onların aile yaşamını ve üreme döngüsünü gizli tutmaya devam etmektedir.
Goblin köpek balığını diğer türlerden ayıran pembe renk aslında zekice bir kamuflaj yöntemidir. Derin denizlerde kırmızı ışık dalgaları su tarafından emilir ve kırmızı veya pembe cisimler siyah görünür. Bu sayede pembe veya kırmızımsı derileri derinliklerde onları avcılarına ve avlarına karşı görünmez kılar. Öldüklerinde ise kan dolaşımı durduğu için renkleri hızla kahverengiye veya soluk griye döner. Müzelerde sergilenen grileşmiş örnekler aslında bu canlının doğal ve canlı halini yansıtmamaktadır.
Bu eşsiz renk adaptasyonu, milyonlarca yıldır hayatta kalmalarını sağlayan faktörlerden biridir. Goblin köpek balığı, kökleri 125 milyon yıl öncesine dayanan kadim bir soyun temsilcisidir. Erken Kretase döneminden kalma fosillerle karşılaştırıldığında bugünkü halleriyle büyük benzerlikler gösterirler. Dinozorlarla aynı dönemde yaşamış atalarıyla neredeyse aynı fiziksel özelliklere sahiptirler. Bu evrimsel durağanlık, yaşadıkları derin deniz ortamının milyonlarca yıldır istikrarlı olmasından kaynaklanır. Mitsukurinidae ailesinin diğer tüm üyeleri zamanla yok olmuş, sadece bu tür hayatta kalmıştır. Bu yüzden biyologlar ona okyanusların derinliklerinde yaşayan bir tarih penceresi olarak bakarlar.
Uluslararası Doğayı Koruma Birliği, Goblin köpek balığını şu an için asgari endişe kategorisinde listeler. İnsan faaliyetlerinden uzak, çok derin sularda yaşamaları onları yoğun balıkçılık baskısından korur. Ancak bazen derin su trollerine veya balıkçıların uzun oltalarına tesadüfen takılabilirler. Ticari bir değerleri olmadığı ve etleri lezzetsiz bulunduğu için genellikle yakalandıktan sonra denize atılırlar. Yine de artan okyanus kirliliği ve plastik atıklar derin deniz ekosistemi tehdit etmektedir. Popülasyon sayıları tam bilinmese de soylarının yakın bir tehlikede olmadığı düşünülmektedir.
Goblin köpek balıkları korkutucu görünümlerine rağmen insanlar için herhangi bir tehdit oluşturmazlar. Yaşadıkları derinlikler, insanların yüzme veya dalış mesafelerinin çok ötesinde yer alır. Tarih boyunca bir insana saldırdığına dair kaydedilmiş hiçbir vaka bulunmamaktadır. Nadiren de olsa hasta veya yaralı bireyler akıntılarla sığ sulara sürüklenebilir. Bu canlıları akvaryumlarda yaşatmak da ne yazık ki biyolojik nedenlerle mümkün olmamıştır. Yüzeye çıkarılan örnekler basınç farkı şoku nedeniyle çok kısa süre içinde hayatını kaybeder.
Goblin köpek balığı, okyanuslarımızın ne kadar keşfedilmemiş ve gizemli olduğunu bize hatırlatır. Tuhaf görünümü ve ilkel yapısıyla doğanın sınırsız yaratıcılığının canlı bir kanıtıdır. Derin maviliklerin bu pembe hayaleti, insanoğlu için gizemini korumaya devam etmektedir. Bilim ve teknoloji ilerledikçe belki bir gün onların yaşam döngüsü hakkında daha fazla şey öğreneceğiz. O zamana kadar Goblin köpek balığı karanlık derinliklerin efendisi olarak kalmaya devam edecek. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Okyanusun bilinmeyen sırlarını keşfetmeye devam edin.